Bize doğru tutarsan.
Yani öncelikle biliyorsunuz ki geçen sene Eyüpspor'daydım. Eyüpspor'da da çok güzel bir ortamımız vardı. Çok severek oynadığım bir kulüptü. Orada gerçekten çok mutluydum. Sezonun sonlarına doğru Ömer Hoca aradı beni. Ömer Hoca'yı zaten daha önceden de tanıyordum. İşte kardeşim seni takımımızda görmek istiyoruz. Ne dersin dedi. Takımında mutlu musun gibi sordu. Ben de hocam çok mutluyum ama yani sırf sizin için gelirim dedim Hatay'a. Böyle başladı transferim. Yani Ömer Hoca'yı daha önceden de tanıyorum. Çok düzgün, çok karakterli bir insan. Onunla birlikte çalışmayı gerçekten çok istiyordum. Bu sene nasip oldu. Bu şekilde. Hatay'daki hedefim öncelikle benim mevkimde oynayan arkadaşların performansları gerçekten gayet iyi durumda şu an. Ömer hocamız da adaletine sonuna kadar inandığım biri. Şu anda zaten o mevkideki arkadaşlarımın performansından dolayı forma şansı bulmam az görünüyor. Ama ben çalışmalarıma %100 bir şekilde devam ediyorum. Tabii fırsat geldiğinde de bunu en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum. Önceliğim işte fırsat geldiği zaman değerlendirmek, sonra da Hatayspor'da kalıcı olmak istiyorum. Ya öncelikle dediğiniz gibi gelmeden önce kafamda bayağı soru işaretleri var mıydı acaba? Uyum sağlayabilir miyim? Arkadaşlarımla iyi anlaşabilir miyim gibi soru işaretleri vardı. Ama sonradan takımın içine girince hiç düşündüğüm gibi olmadı. Beni direkt işlerine aldılar. Burada gerçekten çok güzel bir aile ortamı var. Çok karakterli insanlardan kurulu bir kulüp. Zaten Ömer Hoca'nın da takımı kurarken en büyük şeyi, yani düşüncesi takımı karakterli oyunculardan oluşturmak diye düşünüyorum. Ve öyle de oldu. Bir anda takımın içine adapte oldum. Güzel yani, hemen alıştım diyebilirim. Ya dediğiniz gibi burada ben başarıyı aile ortamına bağlıyorum. Çünkü yani günümüzde baktığınız zaman çoğu sorun çözülebiliyor. Mesela takım kalitesi düşükse transfer yapılıyor, bir şekilde çözülüyor veya temposu düşükse idman programı ona göre yapılıyor, çözülüyor. Ama bu aile ortamını oluşturmak gerçekten günümüzde zor. Zaten bu aile ortamını yakalayanlar genelde başarılı oluyorlar. Ve zaten Ömer Hoca'nın en çok dikkat ettiği şey bu ortamı yakalayabilmek. Sezon başı da kampta mesela toplandığımız zaman takıma yaptığı ilk konuşma şöyle olmuştu. Hepinizin belli bir yeteneği var, belli bir kalitesi var ama sizi burada olmanızdaki en büyük etken karakteriniz demişti. Ve gerçekten de öyle oldu yani takımın çoğun, yani geneli hepsi diyebilirim. Çok karakterli insanlardan kurulu. Yani böyle olunca da aile ortamını yakalamak daha kolay oluyor. Ve bu şekilde de zaten tabloda görüldüğü gibi puan cetvelinde gayet iyi durumdayız yani.
Ben Ömer Hoca'yı tanımlamak istersem hak edene hak ettiğini veren biri diyebilirim. Her zaman. Yani eski takımımla karşılaşacağım için heyecanlıyım. Orada çok sevdiğim arkadaşlarım ve gerçekten çok sevdiğim bir başkanımız var. Kendisi çok iyi bir insan. Hala da görüşüyoruz zaten. Oradan görüştüğüm arkadaşlarım var. Yani onlarla karşılaşmak beni heyecanlandırıyor ama inşallah maçın sonunda gülen taraf biz oluruz.